Merhaba arkadaşlar, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Sizler de birçok sosyal yardım parasını almak istiyorsanız kanalımıza abone olup bildirim zilini açmayı asla unutmayın. Arkadaşlar, bizi takip edenler bilir. Nakit gıda yardımı alıyoruz. Geçmişte yorumları teker teker buraya eklemek istedim ama çok fazla yorum aldığım için bazı yorumları ekledim sizlere. Bazı arkadaşlar işte nakit gıda yardımı yok diyor. Arkadaşlar, bakanlığın resmi sitesine girdiğinizde ihtiyaç sahibi kişiler gıda yardım başvurusu her zaman yapabilir. Önemli olan bu yardımı doğru yapmak. Bakın bazı yorumları ben buraya ekledim. Bu arada Instagram'da bu yorumların hepsini paylaşıyorum. Nasıl aldık, neler yaptık. Instagram'da da açıklama kısmına link bırakıyorum. Beni ekleyebilirsiniz. Mesela bir arkadaşımız yazmış. İzle faydalan senin sayende E-Devlet'e girdik. İşte benim anlattığım şekli direkt buraya yazmış. 1000 TL aldığını söylemiş. 1200 TL alan var. 1500, 750 bakın yorumlarda geçiyor. Bu neden değişiklik gösteriyor arkadaşlar? Sizin ihtiyaçlık durumunuza göre bu miktar değişir. Şimdi gelin bu dönemde beraber gıda yardımını alalım. Beraber E-Devlet'e giriş yapıp başvurumuzu benim gösterdiğim şekilde herkes yapsın. Şimdi gelin başvurumuza geçelim. Evet arkadaşlar, E-Devlet'e giriş sağladım ben. Hemen hızlı bir şekilde anlatacağım. Biliyorsunuz çok uzun videolar çekmeyi sevmiyorum. E-Devlet'e girdikten sonra Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı'na giriş yapıyorsunuz. Aile yazmanız yeterlidir. Direkt sosyal yardım başvuru hizmeti olarak da çıkar. Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı dediğinizde de şöyle ben buradan da göstereyim. Bakanlığın sitesine girdiğinizde bakın sosyal yardım başvuru hizmeti var. Buraya bir kere tıklıyorsunuz. Şurada yeşil yeni başvuru kaydı var. Buna tıklıyorsunuz. Bu arada hızlı geçeceğim çünkü önemli olan yerleri ben biraz ayrıntılı anlatıyorum. Bunları onaylıyorsunuz. Başvur diyorsunuz. Başvur dediğiniz zaman sistem size kimlik bilginize, benim de kişisel bilgilerim görüneceği için ben direkt başvuru formuna geçiyorum. Üçüncü kısma. İkinci kısımdan sonra zaten direkt üçüncü kısma siz de geçmiş olacaksınız. Buraya geldiğinizde en önemli olan yer burası. Arkadaşlar geçen bir yorum okudum. Onu az önce yorumlara ekleyemedim ama biri yazmış ki işte ben sizin geçmişte videonuzu izledim. Nakit gıda yardımı var mı ki diye. Girdim, sizin söylediğiniz gibi başvuru yaptım. Dün itibariyle yorum yapmış. Teşekkür ederim. Bugün 1000 TL yattı diye. Yani başvurunuzu kesinlikle yapın arkadaşlar. Başvuru 15 gün içerisinde sonuçlanır ya da geç de sonuçlanabilir ama kesinlikle sonuçlanır. Burada daha önceki problemlerden birine de değineceğim. Aile destek alanlara bu yardım başvuru yaptığımızda reddediliyordu ya da verilmiyordu. Artık aile destek yardımı yok arkadaşlar. Bunu evet ya da hayır hiç fark etmez. İstediğinizi işaretleyebilirsiniz, hayır diyebilirsiniz. Çünkü aile destek bitti. İBAN numaranızı yazabilirsiniz, yoksa PTT'den alırsınız. Buraları dolduruyorsunuz. En önemli yere geliyorum hızlı bir şekilde. 22. madde. Bakın ben videolarımda kim ne yapacak, nasıl içerik sağlayacak, hepsini nasıl alacağız, Bir dönem aile desteği alamayanlara benim söylediğim yorumları yaparak aile destek aldırdık arkadaşlar. Ve bunu size tamamen ücretsiz bir şekilde iletiyorum. Mesajlarda da cevap veriyorum. Asla size işte şunu şu fiyattan cevap verim gibi içeriklerimiz olmuyor. Gıda ihtiyaçlarımı karşılamakta zorlandığım için nakit gıda yardımı almak istiyorum. Teşekkür ederim diyerek 22. maddeye arkadaşlar bunu yazıyorsunuz. Bunu yazdıktan sonra şuradaki içerikleri dolduruyorsunuz. Kesinlikle bu şekilde yazın. Şu 5 maddeyi doldurup başvurunuzu yapıyorsunuz. Gıda nakit yardımını kesinlikle herkes başvuru yapsın buradan ve bu şekilde yazsın. Umarım faydalı olmuştur. Kanalımı takip etmeyi unutmayın. Farklı bilgilerde görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.